Linkcoin'e her ay yüz dolarlık yatırım yapsaydık nasıl bir sonuç elde ederdik? Uzman Data'dan bendeniz. Bu videoda Linkcoin üzerinde adım adım geriye dönük beş yıl boyunca düzenli olarak her ay yüz dolarlık yatırım yapsaydık nasıl bir sonuç elde ederdik ve kripto paralarda trading yaparken bir kripto varlığın, e, güçlü olduğunu ya da hangi kriterlere göre trading yapacağımız enstrümanı, e, seçerken nasıl bu backtest'i kullanabiliriz? Bu videoda bunu anlatacağız özellikle. Şimdi uzmandata indikatörüne geldiğimizde burada hızlıca siz de aşağıdaki linkten kendiniz, e, deneyebilirsiniz. Burada algoritmik işlemler, e, yapabileceğimiz ve düzenli yatırımın geriye dönük testini yapabileceğimiz, e, bir indicator, algo yatırım indikatörü. Burada her ay, e, istediğimiz enstrümandan, e, her ayın birinde düzenli alım yapsın ve bunu backtest olarak, e, göstermek, e, görmek istiyoruz seçeneklerini. Şu iki tiki seçiyoruz, bu kadar. iki bin on dokuzdan iki bin yirmi dörde kadar, yani toplam beş yıl, yani, e, altmış ay yapıyor. Bu şekilde özellikler kısmında da her ay yüz dolar, e, yatıracağım. altmış ayda ne yapar? altı bin, e, dolar yapar. Bu şekilde altı bin dolarlık, e, ilk marş, e, şeklinde, pardon, evet ilk marş altı dolar, emir boyutu da yüz dolar girdiğimizde piramitlemeyi aktifleştirdiğimizde bu şekilde, e, görüyoruz sonuçları. Net kazanç yüzde üç yüz seksen olmuş bu, e, geriye dönük testi yaptığımızda. Yani yaklaşık beş yılda parayı beşe katlamış diyebiliriz dolar bazında. Toplam altmış, e, işlem olmuş. Yani her ay yüz dolarlık bir alım yaparsa doğal olarak, e, beş yıl boyunca altmış ay oluyor ve yüzde yetmiş üç bunların karlı kapanmış. Bizim burada dikkat etmemiz gereken oranlardan da biri, e, bu. Yani bu altmış ay boyunca yüzde yetmiş üçü, e, her dört aydan neredeyse üçü karlı kapanmış. Bu da projenin uzun vadede baktığımızda, e, iyi olduğunu ve zaten bu kripto paranın piyasa değeri de yüksek, bir sürü kriter var da uzun vadeli incelediğimizde, e, bu karlı yüzde oranı gayet iyi. Kazanç katsayısı kırk beş, bu da çok güzel. Yani kazanırken, pardon, kaybederken bir dolar, kazandırırken ortalama kırk beş katını, e, kazandırmış. E, bu şekilde işlemlerin listesine baktığımızda hep birlikte inceleyelim. Burada tabii ilk alınan, e, yatırımların geriye dönüşü çok çok daha yüksek. sıfır bir sıfır iki iki bin on dokuzdan başlamış. Her ayın birinde gördüğünüz gibi. Burada da sıfır bir sıfır üç iki bin on dokuz gidiyor. Buradaki E, tüm pozisyonları otuz sıfır bir iki bin yirmi dörtte kapattığımızı düşünelim. En çok karları burada etmiş. Doğal olarak en eski alışlarda etmiş. Tüm alımlar burada gözüküyor. Geriye dönük baktığımızda birçoğu çok yüksek karlı gördüğünüz gibi. Arada çok küçük zarar var. Şurada bir, e, kayıp serileri başlamış. Burada aslında güzel bir şey de görüyoruz. yüzde altmış ikiye kadar kaybettirmiş mesela burada. Yarıdan fazlası gitmiş. Atıyorum, e, sıfır bir sıfır beş iki bin yirmi birde bir alım yaptığınızda yarısından fazlasını kaybediyor biliyormuşsunuz. Yani burada biz yüzde seksen sekize kadar düşüşü görmüşüz aslında. Bu da çok büyük bir oran. Yani kripto paraların burada volatilitesinin ne kadar yüksek olduğunu, oynaklığının ne kadar yüksek olduğunu buradan görüyoruz ve en kötü senaryoları da görüyoruz. Ne kadar olmuş? Yani yarı yarıya düşebiliyor. Burada yüzde on beş düşmüş, yüzde otuz, yüzde kırk sekiz hep kaybettirmiş burada bakın. Çok fazla var ama hep oyunda kaldığımız sürece, almaya devam ettiğimiz sürece uzun vadede burada gördüğünüz gibi, e, iyi projeler sonuç getirmiş. Tabii ki ileride de böyle olacak anlamına gelmiyor. Bir yatırım tavsiyesi değil. Sadece backtest inceleyerek projenin, e, ne kadar iyi olduğuna, kripto paranın, e, oynaklığına, stabilitesini, e, yüz, başarı yüzdesini bu şekilde ölçüyoruz ki ben bu kripto parayı trade ederken, e, güvenli, rahat bir şekilde, e, trade edebilir miyim ya da başıma en kötü neler gelir? Onları görüyorum, e, incelemiş oluyorum. E, bu kadar. Burada bunu da görmüş olduk. Performansı da incelemiş olduk. E, bu şekilde, e, bir backtest yaparak geriye dönük beş yıl, on yıl incelediğimizde kripto paranın buradaki, e, performans değerlerine göre bu kripto parayı trade etmeyi, e, ya da etmemeyi düşünebiliriz. Aynı şekilde her ay yüz dolar buna, e, bütçe ayırıp uzun vade beklediğimizde, trade yapmadığımızda, yani sadece alım yapıp tuttuğumuzda çok başarılı bir kazanç katsayısı, e, gelmiş. İyi projeler için böyle, tabii kötüler için hepsinde bu şekilde olacak diye, e, bir şey yok. E, peki ben her ayın birinde nasıl düzenli buna yatırım yapabilirim diyecek olursanız buradan bu bir strateji oluyor tabii ki, kurduğumuz her ayın birinde al stratejisi. E, backtest'ine baktık, hoşumuza gitti diyelim. Burada bu metni, e, silip, e, uzman datanın metnine girdiğinizde ve burada alarm oluşturduğunuzda bu stratejiye, strateji her ayın birinde yüz dolarlık bu coin'den, link coin'den almış olacak mesela. Siz hiçbir şey yapmadan, e, kripto borsasına bu emirler iletilerek her ay düzenli olarak yatırım yapmış olacak. Böylelikle trading tecrübesi olmadan ya da daha az riskle, e, daha basit işlemler yapabilirsiniz. Uzun vade başarı şansı artar. Trading'de ne kadar, e, pozisyonlar kısa vadede kapanırsa başarı, e, ihtimali o kadar düşer. Ama ne kadar uzun vadeye yayarsanız başarı şansı o kadar artar. Yani yatırım aslında uzun vadeli bir şey.
E, uzun vadede yatırım yapmış oluyorsunuz. Bu sebeple başarı ihtimali artıyor. Trading'de de ne kadar trade'lerin alım satım, e, süresi uzarsa o kadar, e, başarı şansı artar. E, buna göre seçim yapmak gerekiyor tabii. Bazı enstrümanları uzun vade düşünüp, e, bu şekilde, e, değerli gördüğünüz projelere yatırım, e, yapılabilir. Tabii ki yatırım tavsiyesi değil. Kripto paralar riskli var, e, enstrümanlar, riskli varlıklar. E, bu şekilde bununla alakalı algoritmik işlem olarak düzenli bir kripto paraya yatırım yapmakla alakalı aşağıda yorumlarınızı belirtebilirsiniz. E, siz daha önce düzenli olarak herhangi bir kripto paraya yatırım yaptınız mı? Ya da hangi kripto paranın, e, uzun vadeli beş yıllık getirisini, e, merak ediyorsunuz? Bunu da yorumlarda belirtirseniz bir sonraki videolarımıza bunu çekeriz. Özetle bu videoda her ay yüz dolar Linkcoin'e beş yıl boyunca yatırım yapsaydık ne olurdu onu inceledik. Aynı zamanda da kripto paraların geçmişe dönük uzun vadeli yatırım, e, sonuçlarına göre, e, karlı yüzdeleri ve kazanç katsayısıyla bu, e, kripto paranın, e, oynaklığını, e, ya da projenin güçlülüğünü, e, kalitesini de bir nebze test etmeye çalıştık ki bu sayede bu kripto parayı trading'de kullanıp kullanamayacağımıza, e, bir çıkarım yapabilelim. Tabii ki başka faktörler de var. E, bu şekilde bir sonraki backtest videomuzda görüşmek üzere. Başarılı trade'ler.